Onlar daha iyi yarınların peşinde koştular. Hiç tanımadıkları insanların hayatlarına varlıkları ve çabalarıyla katkıda bulundular. Onlar insanlara cesaret verdiler. Onlar fırsatlar yarattılar. Günlerini bu uğurda harcadılar. Bunu yaparken hiçbir ödül ya da övgü beklentileri yoktu. Sadece daha iyi yarınlara inandılar. Umut ettiler. Bu mücadeleden hiç vazgeçmediler. Bu program insanların hayatında fark yaratanları arıyor. Türkiye'nin dört bir yanında iyiliğin peşine düşüyor. Fark Yaratanlar başlıyor. Sevgili seyirciler, yeni bir Fark Yaratanlar programına hoş geldiniz. Bugün karşınıza yine güzel haberlerle geliyoruz. Yine bir başarı hikayesini anlatacağız. Sizin aranızdan bir ismin başarı hikayesi bu. Üstelik de başarısını bir kefalin sırtına yüklemiş bir isim. Kendisi sıradan bir akademisyen olmak yerine yaşadığı coğrafyaya, o coğrafyanın insanların hayatına maddi manevi katkıları olan bir insan olmayı tercih etti. Mustafa Sarı aslında Van'da yaşayan bir akademisyendi. Tam on yedi yıl boyunca inci kefalinin peşinden koştu. İnci kefali Van Gölü'nde yetişen bir balık türü. Ancak bu balığın avlanması da bir dert, avlandıktan sonra ne olacağı da. Özellikle kaçak avcılık, bilinçsiz avcılık bu balığın belki de Van Gölü ve etrafındaki onlarca balıkçı ailesine, onlarca aileye geçim kaynağı olan balıkçılığın ölmesine neden oluyordu. İşte tam bu noktada Mustafa Sarı on yedi yıllık mücadelesini bir parça daha olgunlaştırdı ve ortaya çıkarttı. Etraftaki köylüleri eğitmeye başladı. on beş köyden, Van Gölü'nün etrafındaki on beş köyden on üçü bugün Profesör Doktor Mustafa Sarı'nın projelerini uyguluyor. Ve yedi milyon dolarlık bir kazançları var. Van için çok büyük bir rakam. Hele bırakın Van'ı, sırf Van Gölü için çok büyük bir rakam. Mustafa Sarı uluslararası kamuoyunda çok yakından tanınan bir isim. Ama aranızda hala tanımayanlar varsa bakın bir fark yaratan olarak Mustafa Sarı kimdir, neler yapmaktadır?
Yemyeşil dağların arasından, tarihi köprülerin altından buz gibi akarsular çağlıyor. Hepsinin yolculuğu Van Gölü'nün mavi sularına doğru. Ve bir balık akarsuların akışına karşı doğanın yönüne inat, suyun tersi yönünde gitmeye çabalıyor. Kayaları aşmaya, akarsuyun debisine karşı koymaya çalışarak suyun kaynağına doğru binbir güçlükle ilerliyor. İşte bu suya inat yüzmeye çalışan ve bunu başaran balığın adı inci kefali. Diğer adıyla Van balığı. İnci kefali dünyada sadece Van Gölü'nde bulunuyor. Van Gölü'nün yoğun sodalı sularında başka hiçbir balık türü yaşamadığı için inci kefali yalnızlığının verdiği güzellikle Van Gölü'nde bir inci gibi parlıyor. Yaratılışı gereği Van Gölü'nün tuzlu sularında yaşayabilen tek balık olan inci kefali üreme mevsimi geldiğinde ise sodalı sularda yavruları yaşayamayacağı için Van Gölü'ne dökülen akarsulara doğru yüzmeye başlıyor. Tabii ki bu yolculuk bizim kelimelerle anlattığımız kadar kolay da olmuyor. Suların akış yönünün aksine kayaları aşmaya çalışarak büyük bir eforla, insanüstü bir sabırla kilometrelerce yüzüyor ve yumurtalarını suların kaynaklarına bırakıyor. Yumurtaları tatlı sularda yeni yeni balıklara dönüşürken inci kefallerinin de dönüş yolculuğu başlıyor. İşte doğanın dengesi, kusursuzluğun bir simgesi gibi böyle işliyor. Zaten bu hikayeyi kusursuz yapan da içinde hiç insan unsuru olmaması belki. Doğanın kendi yasalarını kendi başına hayata geçirmesi. Fakat insanoğlunun zekası doğaya uyumsuz bir şekilde çalışmaya başladıkça yüzlerce engeli aşan inci kefalinin önünde son engel insanoğlunun bizzat kendisi oluyor.
Abi Van balığı, Van balığı, Van balığı, ince, inci kefale gel, inci kefale gel.
Van Gölü bu eşsiz balığa yüzyıllardır hayat verirken inci kefali de Van ekonomisine önemli ölçüde can veriyor. Bugün göl çevresinde yaklaşık on beş bin insan inci kefalinden geçimini sağlıyor. Göle açılan balıkçılarıyla, balık satan esnaflarla birlikte inci kefali işsizliğin yoğun olarak yaşandığı Van'da bir umut kapısı olarak gözüküyor.
Kefali, Van balığı, Van balığı, Van balığı. Balıklar taze, balıklar taze.
Fakat tüm iyimser tabloya rağmen Van Gölü'ne ve balıkçılığa karşı bilinçsiz ve eğitimsiz yaklaşımlar Van Gölü'nün mavi suları için de ciddi bir tehlike oluşturuyor. Bundan çok değil on yıl öncesine kadar Van Gölü'nde yapılan balıkçılığa dair ne yasal düzenleme ne de bir sınırlama bulunuyordu. Balıkçıların beyanlarına göre konulan av yasağına da hiç kimse uymuyor ve üreme döneminde kontrolsüz, bilinçsiz bir balıkçılık yapılıyordu. İnci kefalleri yumurtalarını bırakmak için akarsulara girdiklerinde köylüler derelerin içinde balıkları ağlarla, kovalarla, bazen de poşetlerle avlıyor, balıkların yumurtalarını bırakmalarına engel oluyordu.
O dönemde yapılan araştırmalara göre bin dokuz yüz doksan altı yılında Van Gölü'ndeki balıkçılığın yüzde doksanı kaçak olarak yapılıyordu. Yani balıkların üreme dönemlerinin başladığı Haziran aylarında yoğun bir balık göçü yaşanırken avlanma yasağının başlaması gereken tarihlerde balıklar bir nevi gafil avlanıyor ve üreyip çoğalmaları engelleniyor.
Gırgırla çekiyorlardı. Gırgır adam radarla bakardı en az günde yirmi ton, otuz, ne yirmi tonu, yüz tona, yüz tondan fazla balık yakalıyordu.
Bu köyde daha önce bilinçsiz bir balıkçılık yapılıyordu. Hatta Van il dışında gelenler de olurdu. Trabzon'da, Karadeniz'de gelenler olurdu. Bu inci kefali dünyada sadece Van Gölü'nde bulunuyor. E, bilinçsiz bir avlanma vardı. Bu tatlı suya yöneldiği zaman e, biz hemen önünü kesip büyük ağlarla iki yüz, üç yüz, dört yüz metrelik ağlarla troll avlıyorduk. Yani kökünü kazıyana kadar avlıyorduk.
Van Gölü'nde bir yılda yapılan on beş bin ton avcılığın on iki bin tonu balıkların üreme döneminde yapılıyor ve balıklar yumurtlayamadan avlandıkları için nesilleri de hızla tükeniyordu. Fakat ne balığı tüketen Van halkı ne de avlayan balıkçılar bindikleri dalı kestiklerinin farkında değillerdi. Kaçak avlanarak hem balığın neslini tüketiyor hem de balığın değerini düşürüyorlardı.
Daha önceki avcılık biraz ilkeldi. Yani ağı olan, aracı olan, direktörü olan, evi denize yakın olan, göle yakın olan gidip balıkçılık yapıp şehrin mühtelif köşelerinde satıyordu. Ya ilkel dediğimiz at arabalarına geliyordu, direktör romoklarına geliyordu. Günde yüz romok gelirdi bu sokaklarda işte. dört kilosu o zaman yüz lira, yüz kuruş. Bugünkü yüz kuruş yani. Yani çok ilkel at arabalarına gelirdi, çuvallarına gelirdi, atlarına gelirdi, katırlarına gelirdi.
Yasaklar on beş Mayıs'tı yani. Biz biliyorduk ama kimse kulak asmıyordu. Biz fazla yakaladığımız zaman o zamanki de şimdi değil de şimdi yasaklar o zaman e, sattığımız kadar satıyorduk. Satmadığımız kadar ucuzdu, bedava veriyorduk. Bedava almayan da olursa tarlaya tökerdik. Veya tuzlama balık yapardık.
İnci kefalinin ve Van'daki balıkçıların bu makus tarihi bin dokuz yüz doksan iki yılında bir anda değişmeye başladı. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde göreve başlayan idealist bir öğretim üyesi inci kefalinin bu halini görünce fark yaratacak bir hikayeye imzasını atmaya karar verdi.
Aslen Tokatlı olan Mustafa Sarı, Ankara'da üniversite eğitimini tamamladıktan sonra öğretim üyesi olarak çalışmaya karar verdi. Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nden bu yönde bir teklif geldiğinde de hiç düşünmeden Ziraat Fakültesi Su Ürünleri bölümünde göreve başladı. Kimsenin Güneydoğu'da görev yapmayı düşünmediği yıllarda o memleketin her üniversitesi değerlidir diye düşündü ve Van'a yerleşti. doksanlı yılların başında bölgede güvenlik konusu ön plandayken Mustafa Sarı dikkatini Van Gölü'ne çevirdi. Ve Van Gölü'ndeki bilinçsiz balıkçılığı görünce bu konuya eğilmeye karar verdi.
İçler acısı bir manzara vardı aslında. E, göç zamanında e, tüm dereler e, devlet eliyle ihaleye veriliyordu. Yani üreme zamanında balık avlamak üzere ihaleye veriliyordu. Burada insanlar doya doya balık avlıyorlardı. E, sadece e, sezonun sonuna doğru artık insanlar balık avlamaktan bıktıkları için ya artık avlamayalım filan deyip e, bir e, av yasağı varmış gibi bir hava oluyordu. Yani o kadar yoğun bir avcılık vardı ki güya av yasakları var. Van'da Van Valiliğinin karşısında yirmi kamyon, yirmi beş kamyon her gün e, yumurtalı balık getirilir, orada satılırdı. Bu kamyonlar e, yol boyunca giderlerken kasaların kenarından sapsarı e, inci kefalı yumurtaları dökülürdü. Bu durum sürdürülemez. Yani böyle devam ederse uzun yıllar geçmeden önce e, popülasyon tehlike sınırına yaklaşmış olabilir, tehlikeye girebilir diye e, gördük.
İlk olarak Van Gölü'nde yaşayan inci kefalinin tükenmekte olduğuna dair araştırmalar yapan Mustafa Sarı, gerekli önlemlerin alınması için devletin yetkili mercilerini uyarmaya çalıştı. Yılda sekiz bin ton balık avlanması gereken Van Gölü'nde her yıl on beş bin ton balık avlanıyordu. Ve bu duruma kimse sesini çıkartmıyordu. Mustafa Sarı'nın araştırmaları bürokrasinin derin dehlizlerinde kaybolurken yaşadığı zorluklar karşısında da umudunu kaybetmeye başlamıştı.
Valiye e, ilk bu uygulamaları başlatalım diye gittiğimde e, şöyle bir tepkisi oldu. Dedi e, yahu sen ne diyorsun hocam dedi ya. Ben burada insanların güvenliğini sağlamaya çalışıyorum. Sen balıklardan bahsediyorsun. Bir insanların güvenliğini sağlayalım, balığı yaparız filan dedi, böyle bir tepki verdi. Tarım müdürümüz efendim işte yani sen bilemezsin hoca dedi. Yani burada ne olduğunu sen bilemezsin. Sen çok gençsin daha, çok toysun. Yani burada ben bir mühendisimi gönderdim. E, kaçak balık satıyorlar, bunu yakalayın diye. Adam yakaladı geldi. Öbürsü sabahleyin Ankara'dan tayin emri geldi. Sürdüler adamı. Ondan sonra efendim işte belediyeye gidiyorum. Zabıta diyor ki asla biz bunu uygulayamayız. Çünkü ben iki yıl önce gittim. E, dedim ki e, kaçak balık satamazsınız. Bunun cezası var. Kafama bir tane beş kiloluğu vurdular.
Ondan sonra yani böyle e, peki bu sürülen mühendis kim diye araştırıyorum. Bu e, sürülen mühendisin kimliği yok ortada. Kafasına beş kiloluk vurulan zabıta kim? Onun kimliği yok ortada. Kendi kendilerine böyle bir efsane oluşturmuşlar.
Devletin güvenlik konusunda yoğunlaştığı o kritik yıllarda gerekli desteği alamayacağını anlayan Mustafa Sarı halka yönelmeye karar verdi. Kendi arabasına atladı ve köy köy dolaşıp köylülere balığın tükenmeye başladığını anlatmaya çalıştı. Ama karşılaştığı tepki hiç de iç açıcı değildi. Köylüler hem Mustafa Sarı'ya inanmıyor, inanmadıkları gibi yollarına taş koymaması için ufak ufak da onu tehdit etmekten geri kalmıyordu.
Ee, ilk geldiğim yıllarda bir buçuk yıl beni çok sevdiler. İltifatlar ettiler. Ben onlarla gidiyorum, balığa çıkıyoruz, ağlarına bakıyoruz, onlara tavsiyelerde bulunuyorum filan. Ee, hiç bilgi vermediler bana bir buçuk yıl. Hiç bilgi vermediler ama e, çok iltifat ettiler. Ee, hiç karışmadılar bana. Bir şey demediler. Ne dediysem evet ha filan gibi böyle geçiştirdiler. Ee, bir buçuk yıl sonra dediler hoca ne zaman gidiyorsun? Nereye? Ben bir yere gitmeyeceğim. Dediler babam iki yıl doluyor, senin gitmen lazım, tayin zamandır. Ya ne yapacağım burada? E, ben burada kalacağım. Bir anda bir şaşkınlık o, oluştu tabii. Ve bunun arkasından da e, dediler ki e, bir gün işte kendilerinden e, seçtikleri bir e, arkadaş vasıtasıyla dediler hoca sen kötü adama benzemiyorsun. Sen iyi adamsın. Ama buralarda başına bir iş gelir. Çolun çocuğun da vardır senin. Git evinde otur babam, çayını kahveni iç, odanda otur. Sen hocasın. Buralarda senin ne işin vardır? Uğraşma, bu işler böyle gelmiş böyle gider. Eski köye yeni adet getiremezsin. İşte diyorlar ki hoca sen yoksulluk ne demek bilmezsin. Çünkü biliyorum ki kısa bir süre sonra, mesela beş yıl sonra, mesela on yıl sonra artık siz bu balıkçılıktan kâr edemeyeceksiniz. Peki ne yiyeceksiniz?
bin dokuz yüz doksan yedi yılına gelindiğinde ise artık bu duruma balıklar da isyan etmeye başlamıştı. Van Gölü'nde her yıl avlanan balık sayısı azalıyor, balıkların boyları kısalıyor ve balıkçıların da geliri düşüyordu. Balıkçılar gözlerinin önünde yaklaşan tehlikeyi ilk kez işte o yıl kabul ettiler. Bu işin peşini bırakmayacağını düşündükleri Mustafa Hoca'nın anlattıklarını dinlemeye başladılar.
Allah'ın vergisi bitmez işte. Bir balık bilmem kaç bin balık yapar işte bitmez gibisine. İşte doksan üçte uyandık. Baktık ki balık tam bitmiş. İnan ben beş bin metre ağ atıyordum göle. yirmi kilo balık alamıyordum. Bugün beş bin metre bir ton balık alıyorum.
Biz onu bilmezdik, onu düşünmüyorduk. Fakat doksan üçte uyandık ki gölde balık bitmiş, balık bitecek. Sonra biz de hoca yardım ettik. Üniversite elimizden geleni bilgileri, ne bileyim, hepsini verdik işte, beraber el birliğine düzelttik.
Balığın azaldığını gözleriyle gören köylüler artık Mustafa Hoca'ya inanmaya başladılar. Van Gölü çevresindeki kaçak balıkçılık yapan köylerden ilk olarak üç köy Mustafa Sarı'nın uyarılarına uyacaklarını açıkladılar. Kaçak balıkçılığı azaltıp balıkların yumurtalarını derelere bırakıp gelmesini, soylarını devam ettirmesini beklemeye başladılar. Ve gördükleri değişimle bugüne kadar ne kadar büyük yanlışlar yaptıklarını da bizzat kendileri anladılar.
doksan yedide balığımız tam olarak bitmişti. Yani bitmişti derken tükenmişti, yoktu. Ben o zaman dört bin metre ağla çıkıyordum. dört bin metre ağdan benim aldığım en fazla balık üç kilo, dört kilo. Yani iflasın eşiğine gelmiştik.
Bugün
O günden bugüne bakarsak yani bir ton çıkardığım günler dahi olmuş benim bu yıl, bu sezon içerisinde.
yani üç kilodan bir tona mı çıktı?
Evet.
Mustafa Sarı'nın ikinci adımı yetkili mercilere gitmek oldu. Kendisine inanan köylülerin desteğini alan Mustafa Sarı, jandarmayı, Tarım Bakanlığı'nı ve valiliği yardıma çağırdı. Denetimlerin yapılması, köylülerin bilinçlenmesi için sivil toplum kuruluşları başta olmak üzere herkesi hareketlendirmeye çalıştı.
Yasal düzenleme yaptırmak için büyük bir çaba sarf ettik. Gölde farklı zamanlarda uygulanıyordu yasaklar. Önce onların tarihlerini birleştirdik. on Mayıs'ta sabitledik. Sonra oradan geriye doğru çekmeyi hedefledik. on beş Nisan'a doğru. Onu gerçekleştirdik. Yavaş yavaş üreme zamanında e, kaçak balıkçılık yapanlara yasal yaptırımlar uygulanmaya başlandı. Yani jandarma harekete geçti. Ve Türkiye tarihinde bir ilk olarak Van'a e, bir tane gölde kullanılmak üzere jandarma bot alıp gönderdi.
Bu aşamadan sonra Mustafa Sarı çeşitli sivil toplum kuruluşlarından aldığı hibe programlarıyla balıkçılık bilincini geniş kitlelere yaymaya başladı. El broşürleri, kitapçıklar bastırıp köylere dağıttı. Yerel televizyonlarda gösterilen videolarla halkı bilinçlendirmeye çalıştı. İnci kefali üzerine yaptırdığı afişlerle Van balığını markalaştırmaya çalıştı. Doğa Gözcüleri Derneği'ni kurarak yaptığı çalışmaların devamlılığını sağladı. Ve yıllarca emek verdiği projede gözle görülür sonuçlar almaya başladı.
on yedi yıldan beri yürüttüğümüz çalışmaların sonucunda çok iyi bir noktaya ulaştık. Ancak biz ülkemizde genellikle böyle şeylere çok alışkın değilizdir. Yani duyarız, basında yer alır, bilmem hangi tür yok oluyor diye. üç beş yıl sonra bir daha bir haber duyarız, yok oldu diye duyarız. Yani bizde pek böyle kurtulma öyküleri yoktur. Özellikle bir türün nesli tehlikeye girmeye başladığında, hele hele bu tür bir ticari değerse, bunun kurtarılmasına ilişkin çok öykülerimiz yoktur bizim. İnci kefalında aslında bu tersine döndü.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Van Gölü'nde yapılan balıkçılığın cirosu üç buçuk milyon dolardı. Fakat yıllar içinde yapılan eğitimlerle, çalışmalarla bugün gelinen noktada Van Gölü'nde balıkçılığın cirosu on milyon dolara çıktı. Balıkçıların av verimleri üç kat artarken balığın ortalama boyu on altı buçuk santimden yirmi santime yükseldi. Mustafa Sarı'nın önderliğinde yapılan çalışmalar sonucunda üreme dönemi dışında yasal balıkçılık yapan balıkçı teknesi sayısı yüzden yüz altmışa çıkarken üreme dönemi balıkçılığında ısrar eden kaçak avcıların sayısı doksan ikiden kırka düştü. İnci kefalinin soyunun tükenme tehlikesi şimdilik sona ererken Van balığı Türkiye'nin birçok ilinde sofralarda kendine yer bulmaya başladı. Mustafa Sarı, inci kefali gibi akıntının tersine doğru gitmeye çalıştı. Yine bir inci kefali gibi yılmadı, sabırla mücadelesini sürdürdü. Engelleri aştı, inandığı yolda yürüdü. Bir balık türünün kurtulması, balıkçıların bilinçlenmesi için idealistliğinden hiç vazgeçmedi. Kararlı mücadelesi sayesinde hem doğanın kalbinde hem de binlerce insanın hayatında kocaman bir fark yarattı. Mustafa Sarı'nın hikayesi tipik bir fark yaratan hikayesi. Bir üniversitenin sınırına sığmayan, o üniversitenin dışına taşan, taşmakla kalmayıp yaşadığı coğrafyanın insanların hayatını değiştiren bir hikaye. Mustafa Sarı'nın hikayesi gibi e, fark yaratanlar olduğunu düşünüyorsanız etrafınızda lütfen bizden ayrılmayın. Kısa bir aradan sonra onları programımıza nasıl konuk edebileceğimizi sizlere anlatacağım.